Diğer reçeteler de yarı mamul 1'de yaptıklarımızın aynısının tekrarı olduğu için ben onları arka planda tamamladım ve mevcut durumu şöyle bir raporla görelim. Güncelliyoruz raporumuzu ve evet. Şimdi şu anda şöyle de bir sıralama alalım. Şimdi çelik hurdamız var 300 gram, alüminyum hurdamız var 950 gram ve yarı mamul 1, yarı mamul 2 ve yarı mamul 3'ümüz var 10'ar tane. Yani bu demektir ki biz mamul ürünümüzü oluşturmak için elimizde yeteri kadar malzememiz var. Bakın şablon reçetemizde de mamul 1 için gerekli olan yarı mamuller bunlar. Şimdi artık mamulün üretimine başlayabiliriz. Evet, geliyoruz üretim emirlerine. Zaten tamamlanmamış olan sadece bu kaldı. İçine giriyoruz. Onaylıyoruz. Evet. Evet. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bir montaj operasyonumuz var burada. Bir de kalite kontrolümüz var burada. Çünkü kalite kontrol tanımlaması yaptık biz burada. Evet. Şimdi onayladıktan sonra iş kartımız oluştu. Ancak önce başlatmamız lazım. 10 tane için. Evet. Ne yapıyoruz? Ham maddelerimizi, ham madde deposundan üretim deposuna yarı mamullerimizi transfer ediyoruz. Fakat diyor ki bize kalite kontrol yapılması gereken bir konu var. Dolayısıyla öncelikle kalite kontrolümüzün yapılması lazım. Çünkü biz bu reçetemizde bu ürünle ilgili kalite kontrol yapılması gerektiğini söyledik. Burada programımız beklemediğimiz bir şey yaptı. Malzeme, evet, kalite kontrol yapacağız dedik biz bu mamul ürün için. Ancak burada program malzeme transferi sırasında kalite kontrolü istedi bizden. Dolayısıyla bu şu anda istemesi doğru değil. Ancak mamul 01'in girişinde istemesi gerekiyordu. Bu programsal bir şey. Muhtemelen önümüzdeki versiyonlarda bu düzelir. Fakat biz işimizi yine devam ettiriyoruz. Ne yapıyoruz? Muayene gerekli kutusundaki işareti kaldırıyoruz ve malzeme transferini gerçekleştiriyoruz. Malzeme transferini yaptıktan sonra hemen operasyonumuza geliyoruz. Burada montaj operasyonumuz vardı. Onu da tamamladık. Onu da tamamladıktan sonra artık iş kartı. Evet. Üretim emirleri. Mamul ürün bağlantılar, iş kartı tamamlandı. Evet, şimdi artık mamul ürünü bitirebiliriz. Bitiş diyoruz, oluştur diyoruz. Evet, artık şu anda muayene gerekli. Evet, şu an için geçerli. Doğru, üretim fişinde yapmamız gerekiyordu. Evet, şimdi şu yarı mamuller zaten stoğumuzda mevcut. Bunlar harcanacak. Bizim elimizde mamul olarak şu üründen 10 tane olacak. Ancak biz bu ürünle ilgili hem kalite hem de artı seri ve lot takibi yapmasını istemiştik. Bakıyoruz şimdi. Evet. Burada bakın seri ve lot takibi yapılacak diye işaretli. Çünkü biz daha önce bunu stok kartını tanımlarken öyle yazmıştık. Şimdi yapmamız gereken iki konu var. Bir tanesi kalite kontrol belgesini doldurmak. Bir diğeri de bu üretim girişini tamamladıktan sonra seri ve lot numaralarının oluşmuş olmasını görmek. Şimdi kaydet diyoruz. Evet, mamul için kalite kontrol belgesi istedi. Doğrusu bu. Oluştur diyoruz. Kalite kontrol diyoruz. Şu ürün için, şu 10 tane için oluştur diyoruz. Evet, kalite kontrol belgemiz geldi. Evet, bakıyoruz. Ama şablonumuz gelmedi. Evet, final kalite kontrol şablonu dedik. Burada okuma değerlerimizi kabul olarak giriyorum.
Bunun detayları da var aslında ama şimdilik girmiyoruz o detaylara. Kalite kontrol belgemizi de onayladık. Dolayısıyla tekrar stok fişlerimize giriyoruz. Evet. Şimdi artık onaylıyoruz. Ve seri lot numaralarının oluşmasını bekliyoruz. Peki. Verilerimizi güncellememizi istiyor. Tamam. Onayla. Evet. Evet. Onaylandı. Bakalım şimdi mamul ürünümüzle ilgili seri lot numaraları oluşmuş mu? Evet. Oluşmuş ve oluşan belgenin linki var burada. Bakıyoruz şimdi bunu sağ taraftan şöyle bir yeni sekmede açalım. Evet arkadaşlar. Bakın lot demiş. Lot numarasına 01 için bir tane lot numarası tanımlanmış. Ancak 10 tane ürettiğimiz ürün sayısı kadar da seri numaraları tanımlanmış. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 10'a kadar seri numarası tanımlanmış ve bu seri numaralarının da mamul deposunda olduğunu gösteriyor bize. Dolayısıyla biz bu senaryomuzdaki bütün aşamaları yerine getirmiş olduk. Bütün üretim emirlerimiz tamamlanmış oldu. Son olarak stok bakiyemize bakıyoruz. Güncelliyoruz. Evet. Şu anda elimizde sadece çelik hurda var. 300 gram, alüminyum hurda var 950 gram ve 10 tane mamul ürünümüz var. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bakıyorum tekrar. Şöyle. Ah, şurada seri numaralarına bakıyorum. Evet, seri numaraları oluşmuş. Geri geliyorum. Ondan sonra lot numaralarına bakıyorum. Parti numaralarına. Evet, bir tane de partimiz var. Orada gördüğümüz gibi seri numaralarımız ve parti numaralarımız da oluştu. Dolayısıyla sözün özü yaptığımız bu çalışmaların sonunda biz şöyle geliyoruz üretim planlamaya. Üretim planlama fişimizin de tamamlandığını görüyoruz. Yani burada 12 tane üretim emri var, tamamlanmış durumda. Satın alma siparişimiz var, fasonlara verdiğimiz, onlar tamamlandı ve malzeme talebimiz vardı. O da tamamlandı, geldi ve biz üretimimizi yaptık. Üretimimizin neticesinde de 10 tane mamul üründen üretmiş olduk. Bu videomuzda da anlatmak istediğimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize kolaylıklar ve başarılar dilerim.